Aile bağları önemli. Yani toplumun bir ve beraber olması, ailenin bir ve beraber olmasına bağlı. Bu gibi noktalarda bir düğün, bir cenaze, insanların eşini, dostunu beklediği, aradığı, sorduğu, efendim hüznünde, sevincinde beraber olmayı düşündüğü münasebetlerdir. Buralarda birbirimizi yalnız bırakmamaya gayret etmek durumundayız. Ama bir yandan da dini hassasiyetlerimiz var. Haram ve helal kavramlarımız var. Yani bir yerde bir düğün düşünün ki kadın erkek birbirinin içerisine girmiş. Burada bir Müslüman eğer aile bağlarından dolayı akrabalık ilişkilerinin zedelenmesinden endişe ettiği için bulunuyorsa bir derece mazurdur. Ama o da el verir ki bunu olabildiğince hızlı geçiştirmeye çalışmalı. Efendim işte İstanbul'un trafiği var, şuyu var, buyu var. Bir şeyi bahane edip son demlerine yakın, düğünde genelde bugün beklenilen işte bir takı takmaktır vesairedir. Takısının da efendim işte 3 liralık olacağına 5 liralık takıya tebdil eder ki yani o cihetiyle bir mali yükümlülüğünü, vazifesini yerine getirmiş olur. Böylelikle hem orada bulunmakla orada işlenen haramlara bir meşruiyet kazandırma, işte bak Hacı abi de buradaydı, Hoca Efendi de buradaydı türünden bir meşruiyet oluşturmamış da olur. Bir yandan da aile bağlarını, ilişkilerini koparmamış olur. Fakat aile bağı meselesi önemli. Aile ilişkileri meselesi, sıla-i rahim meselesi önemli. Ben şahsen bu noktada çok büyük eksikliğimin olduğunu görüyorum. Binaenaleyh bir Müslüman aile bağlarını, eksikliklerini koparmamaya gayret etmeli. Onları sağlam, diri, canlı tutabilmek için elinden gelen bütün gayreti göstermeli. Bunun da başında tabii cenazedir, düğündür, sevinçtir, kederdir. Buralarda bulunmak gerekiyor. Buralarda bulunmayı da ihmal etmemek lazım gelir.